Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. İzmir Bergama'da 80 metrekare çelik ev inşaatımızdan sizlere bir kere daha selamlamış oldum. Malumunuz 3 gündür betondan gidiyorduk. Yani binanın çevre betonlarını, kalıplama işlemlerini halletmiştik. Dedik ki artık üst katında betonunu dökelim. Daire olacak olan kısmın. Onun için bugün buranın hazırlıklarını yaptık. Zorlu süreçler, yorucu işler ama sonun başlangıcı olarak adlandırıyorum ben bu tarz şeyleri. Çünkü bugün çok güzel şeyler olacağını anladım inşaatımızda. Daha önce biliyorsunuz fırsattan istifade yağmurlarda falan bu saten alçıları çekmiştim odalarda. Bayağı bir hafiflettik yani o tarz işleri. Bugünlerde de beton işlerinden artık bir kurtulalım. Dış cepheyle alakalı işte demir parmaklıktır, korkuluktur, merdivendir, işte biliyorsunuz 1-2 haftadır bunların gayretindeyiz. Yani binamızın yapısal bütünlüğü tamamlandı. Sağlama aldık. Dışarıdan suyunu, her şeyini kestik. Şimdi artık ne derler? Takıp takıştırma işleri diyelim biz. Öyle olsun. Şöyle ben size bugün yaptığımız işlerden de anlatayım biraz ve de sürprizimizi göstereyim. Evet, malumunuz zemin trapez sac. Ne yapmak gerekiyor üzerine? Beton atmak gerekiyor. Beton derken şöyle kaba kumla bol çimentoyu harmanlayıp tek seferde hem şapı hem betonu halletmiş olacağım. Bunu daha önce uyguladım ben. Gayet güzel, başarılı bir sistem. Yani en azından şu aşağıda kalın kalın 50 santimde bir taranmış profillerin üzerinde yapıldığı zaman çok daha güzel oluyor. Şu seviye hazırlıklarını yaptım bugün. Böyle mastarlama işlemi, teraziye alma işlemi zeminin. Yani bunların üzerinden yanlara harçları doldurduktan sonra mastarlama işlemi yapıyoruz. Bu seviyede kalıyor. Yani şu üst seviye trapezin üstünden 4,5 santim yukarıda. Yani toplamda 7 santim bir beton dökmüş olacağız. Şu çukurun içinden hesaplarsanız. Tabii öncesinde Şu çatı semerleri var. Vida semerleri, yani bu trapezlerin üzerine attığım. Bunlarla hasır çelik demiri yere sabitledim. Kulakları sağa solu kalkmasın yukarıya, bize engel olmasın, ayak bağı olmasın betonumuzu düzeltirken diye. Onu da yere sabitlemiş oldum. Böyle buraları da göstereyim. Bakın buradan yatak odasının birinden mutfağın sıcak soğuk su hattı geçiyor. Onları örttüm biraz. Üzerine basılmasın gelip geçerken diye. Ve de buraların da seviye hazırlıklarını yaptım. Ehli bilir yani, ano derler buna. Yani bizim inşaatlarda ustalardan duyduğumuz birçok bilmeyiz ama uygulamayı biliriz. Çok şükür. Odalarımız kutu kutu oldu biliyorsunuz. Gayet güzel odalarımız var. Hiç kenar, köşe, kiriş, hiçbir çıkıntı yok. Kablolarımızı tam ortalara koyduk. Yani gayet güzel işlerimiz oldu. Banyo kısmını, koridor ve balkon kısmını sonraya bıraktık. Burası da mutfak. Bakın buranın da hazırlığını yaptım. Odanın birinin hazırlığını yaptım. Öbür odayı hazırladım. Yani 4 tane büyük alan hazır olmuş olacak. Ne olacak? Kalabalık eşyamız varsa falan ertesi günü atacağız buralara, koyacağız. Buradaki elbiselerimizi, kıyafetlerimizi, yeme içme tüpümüzü, çaydanlığımızı odanın birine alıp yine buralarda rahat rahat çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi buraların güzelleşmesine sebep olacak olan malzemeler. Yani bu balkonlar, zeminler, banyolar, onların ne gibi bir malzemeyle kaplanacağını göreceğiz şimdi. Biz de nacizane desen seçiminde tavsiyede bulunmuştuk daha önce. Sağ olsunlar kırmadılar. Ve de böyle 60 x 120 beyaz arka planlı mermer desenli çok güzel büyük büyük taşlar getirdi bize abimiz. Bu 40 x 120 banyo duvarları için kullanacağız. Ben bir de çelik evlerde küçük malzeme kullanmaktan yana değilim aslında duvarlarda. Çift alçıpan kullanıyorum ama yine de geniş malzeme olsa daha destekli, daha güzel, daha iyi yapışmış, daha güzel duvarı kavramış olur diye. Bu da bu gördüğünüz 60 x 120 balkon, mutfak, koridor girişinin, koridor zemininin kalebodurları olmuş oluyor bu arkadaşlar. Şöyle şu tarafa da gidelim.
Burada da 60 çarpı 60 banyo zemini için olan bir malzeme var. Yani şöyle banyo zemini 60 çarpı 60, duvarları bu şekilde 40 çarpı 120, yine büyük malzemeler, ferah malzemeler. Bu da yerlere yapılacak olan 60 çarpı 120 kalebodurlarımız. Bu da tezgah üstü mutfaktaki kullanılacak olan malzemelerimiz. Bugün geldi bunlar. Benim hoşuma gitti. Malzeme gayet güzel, ideal. Kullanılabilirliği de hoş, yumuşak malzemeler, yani desen olarak olsun, kullanım olarak zor malzemeler değiller yani. Uygulanabilirliği güzel, işçiliği güzel olacak gibi duruyor şimdiden. Bu çevreyi zaten yapmıştık biliyorsunuz. 2 gündür beton videosu çekiyorum. İçimiz dışımız çimento oldu diyeceksiniz siz de. <laughs> Evet, yani yarın günlerden artık bu trapez saclardan kurtulma günü. Ne olacak? Yarından sonra da tabii bu koridorlarla balkon var, mutfak var. Ondan sonra artık bu tangır tungur yürürken gelen seslerden kurtulmuş olacağız. Betonarme bir evin yürüyüş hissiyatı olacak. Bu da benim en hoşuma giden bu çelik evlerdeki hal. Neden? Yani MDF olmaz mı diye soruyorlar. Yani takır tukur oluyor. Yani ben sevmiyorum. Yani siz burada yürürken yan odadaki adam sizin ayak sesinizden uyanmak zorunda kalabilir. Bana öyle geliyor en azından. Ama betonun yerine hiçbir şey tutmaz. İnce, zarif bir sağlam betonun yerine bu şekilde bakın çelik hasırlarla da güçlendirilmiş olunca bence 10 numara bir iş olmuş olur yani. Evet, kanalımızı takip eden, bizlere yorum yapan, iyi dileklerini ileten, bizlerle ilgili olumlu olumsuz görüşlerini beyan eden tüm dostlara buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Biliyorsunuz emekleme aşamalarındayız. Ustalık ve de tecrübe, bilgi birikim bakımından değil, sosyal platformlar açısından emekleme aşamasındayız. 2500 küsür abonemiz oldu. Bu 7-8 ay gibi bir sürede bu rakama ulaştım.
Hiçbir reklam, hiçbir tanıtım, hiçbir şekilde sosyal medyadan, yani beni takip etsinler diye hiçbir girişimde bulunmadım. Tamamen siz dostlarımın beni, uygulamalarımı görüp abone olmanızla alakalı bir çoğalma süreci. Onun için şimdiden layık gören tüm dostlara buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Yine yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.